HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emel Vatansever. Bugün yanımda gayrimenkul değerleme uzmanı Ahmet Büyükduman var. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Emel Hanım, çok teşekkürler. İyiyiz. Siz iyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum ve hızlıca konumuza girmek istiyorum. Kiralar biliyoruz ki kontrolden çıktı. Depremde ne yazık ki tuzu biberi oldu bu meselenin.
Maalesef.
Başta İstanbul olmak üzere bütün şehirleri de kapsayan bir soru sormak istiyorum. Barınma sorunu nasıl çözülecek?
Çok güzel ifade ettiniz. Barınma sorunu şu anlama geliyor. Herkesin yeterince rahat bir şekilde oturabileceği konuta sahip değiliz. Peki biz barınma ihtiyacımızı nasıl gideriyoruz? Ya kendi sahip olduğumuz bir konutla gideriyoruz ya da başkalarının sahip olduğu konutun kullanımını belli bir süre onlardan bir bedel karşılığında kullanım hakkını alıyoruz. İşte ona biz kiracılık diyoruz. Şimdi Türkiye'de yaklaşık 28 milyon hane var ve bunun yine yaklaşık 8 milyon adedi kiracı. Yani 8 milyon kişi başkalarına ait bir evde bedelini ödeyerek oturuyor. 20 milyon kişi de ya kendi evinde ya da bir yakınının evinde sahiplik olarak oturuyorlar. Peki bizim kiraların bu derece artmasının arkasında neler var dersek aslında fiyatlar da ciddi ölçüde artmış gözüküyor. Demek ki aslında barınma ihtiyacımızı karşıladığımız hem kiralık konut hem sahiplik konut piyasasında ikisinde birden yüksek fiyat artışlarıyla karşılaşmamız bize şunu anlatıyor en basitinden. Bizim yeterince konutumuz yok. Öyleyse her ikisini aşabilmek için de daha çok konut üretmemiz gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Aslında Türkiye'de kiracıların büyük bir çoğunluğu gerçekte hayata yeni atılmış, henüz konut satın alabilecek temel birikimleri veya kredi kullanabilecek gelir seviyesine ulaşmamış insanlardan oluşuyor. Öyleyse kiracılarımızın önemli bir kısmının ekonomik düzeylerinin hayata yeni bir başlangıç noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Onlar da bir müddet sonra aslında ne yapacaklar? Belli bir gelir düzeyine ulaştıktan sonra kendi evlerine edinme yoluna geçecekler. Öyleyse aslında kiracılık barınmada geçici bir kategori, bir basamak ve hayata yeni atılanları karşılıyor. Bu durumda da şöyle bir durum var. Hayata yeni atılanlar daha küçük ailelere sahip. Çekirdekten de küçük, çekirdeğin çekirdeği. Öyleyse bizim önümüzdeki dönemlerde kiralama piyasasına yönelik olarak üretmemiz gereken unsurlardan bir tanesi de daha küçük evler üretmek. Çünkü daha küçük evleri daha ucuz üretebiliriz.
100 metrekare bir ev yerine 50 metrekare iki ev üretebiliriz. Dolayısıyla bu bizim aynı kaynaklarla daha çok konut üretmemiz anlamına gelecek. Eğer Türkiye'deki barınma sorununun arkasındaki temel çözüm daha çok yaşanılacak konut üretmekse bunun özelliği de daha küçük konutlar üretmek olmalı. Ancak bu şekilde aşabiliriz diye düşünüyorum ben.
Ben de bu konudan muzdarip kişilerden birisiyim. Aynı şekilde son dönemde ev metrekarelerinin küçüldüğünü de görüyorum ilanlara baktıkça. Bakalım önümüzdeki süreç neler gösterecek. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmemize de kendinize çok iyi bakın. HangiKredi'de kalın.
HangiKredi?